Ankara güne beyaz örtüyle uyandı. Ankara'da akşam saatlerinde başlayan kar şehri etkisi altına aldı. Peki son durum ne? Detayları Mustafa Kömürcü aktaracak bize şimdi. Mustafa, bir kez daha merhaba, kolay gelsin. Nedir Ankara'da son durum? Seni dinleyelim.
Evet, Ankara'da senin de dediğin gibi sabah saatlerine kadar kar yağışı devam etti. Şu sıralar artık kar yağışı durdu ama Ankara tamamen beyaz örtüye büründü. Biliyorsunuz zaten meteoroloji İç Anadolu'daki çoğu iller için sarı kodla uyarmıştı kar yağışı için, yoğun kar yağışı olacak diye. Ankara, Kırıkkale, Yozgat, Aksaray o illerden başlıca bunlar vardı. Ankara'da akşam saatlerinde başladı kar yağışı saat dokuz civarında. Sabah saatlerine kadar aralıklarla devam etti. Sabah Ankara'da uyananlar gördüğünüz gibi sizin beyaz örtüyle uyandı. Her taraf karla kaplandı. Ankara'da ağaçlar, gördüğünüz gibi banklar tamamen karla kaplandı. Sabah Ankara'da uyananlar böyle bir manzarayla karşılaşmış oldular. Dediğimiz gibi tabii bu karın güzelliği de var. Bir yandan da çilesi var. Yollarda durum ne diye soracak olursanız ana yollar e, akşam saatlerinden itibaren çalışmalar devam etti. Ana yolların tamamı açılmış durumda. Sabah saatlerinde işe gidenler açık bir yolda rahat bir şekilde işlerine gittiler. Ama ara yollarda hala e, kar devam ediyor. Ara yollara gitmek isteyenler e, karla karşılaşabiliyorlar ama şu anda hava sıcaklığı artı bir derece Ankara'da. O yüzden soğuk olmadığı için herhangi bir kayma tehlikesi ve diğer tehlikeler Ankara'da şu anda mevcut değil. Ama meteoroloji akşam saatlerine itibaren Ankara'da hava sıcaklığının düşeceğini ve don uyarısını yaptılar. Sürücüler yarın sabah özellikle yola çıkacak olanlar varsa donla karşılaşabilirler ama şu anda Ankara'da çok yumuşak bir hava var. Biliyorsunuz zaten Ankara'da bir hafta boyunca ayaz vardı. Eksi dokuz onları görmüştü hava sıcaklığı. Ankaralılar adeta ayazla boğuşmuşlardı bir hafta boyunca ama karla birlikte hava oldukça yumuşadı. Şu dediğimiz gibi artı bir derece Ankara'da hava sıcaklığı oldukça yumuşak karla birlikte. Çocuklar da ilerleyen saatlerde karın tadını çıkaracaklar diyelim ve sözü İstanbul'a bırakalım.